Çocuklar merhabalar. Bugün matematik dersi için sizlerle birlikteyiz. Matematik dersimize yine ritmik sayma çalışmasıyla başlamak istiyorum. Bu sefer ritmik sayma çalışmasını renkli çubuklarımla yapacağım. Bana eşlik eder misiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Sanırım artık hepimiz 20'ye kadar eksiksiz sayabiliyoruz. Hepinizi tebrik ediyorum. Ritmik sayma çalışmamızdan sonra çocuklar bizlerin öğrenmiş olduğu ve kısacık yine tekrar etmek istediğim şekillerimiz var. Yine onların üzerinden bir geçelim istiyorum. Hangi şeklimizde bu? Evet, üç kenarı ve üç köşesi bulunan üçgen. Tebrik ediyorum. Geldik bu şeklimize. Hangi şekil bu? Evet çocuklar, çokgenlerden biri. Sayalım bakalım kenarlarını. Kaçgenmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen. Tebrik ediyorum sizleri. Bu şeklimizin adı neydi? Dikdörtgen. Evet çocuklar, dikdörtgeni böyle de tutabiliriz. Böyle de tutabiliriz. Dikdörtgeni kareden ayıran özellik neydi? Karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşitti değil mi? İki tane kısa, iki tane uzun kenarının olması gerekiyordu. Dikdörtgen. Evet çocuklar, çokgenlerden biri daha. Kenarlarını sayalım bakalım kaçgenmiş? 1, 2, 3, 4, 5. Bu da beşgen. Tebrik ediyorum. Evet çocuklar, bu şeklimizin adı oval. Evet, oval bu da. Peki bu şeklimizin adı yarım daire. İki yarım daire birleşerek bir tam daire oluşturuyor. Bu yarım daire. Evet çocuklar, bu şeklimizin adı neydi? Evet, eşkenar dörtgen. Tebrik ediyorum. En çok bildiğiniz kalplerden birisi. Kalp, yıldız ve kare. Karenin de dört kenarı birbirine eşitti. Dört tane kenarı, dört tane köşesi vardı. Şekillerimizi genel tekrar ettikten sonra bugün sizlerle birlikte yapacağım iki çalışmam var. Çocuklar gördüğünüz gibi arkamda çarka benzer bir çalışma var. Bu sizlerle beraber yapacağım çalışmada bir pizza olacak. Üzerinde gördüğünüz gibi sayılar var. Şimdi çocuklar sayılara geçmeden önce bir tekrar edelim rakamlarımızı. Daha sonra da sayılarımızı çalışmamıza geçeceğiz. Öncelikle kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, tebrik ediyorum. 10 tane rakamımız var burada. Şimdi bu çalışmamızdan önce buradaki çalışmamızı yapacağız. Sadece şuna dikkat etmem gerekecek. İkisi de dairesi yukarıda olduğu için 9 gibi gözüküyor ama bunun şöyle çevireceğim. Bunu şöyle asayım çocuklar. Bu 6. O zaman şurayı şöyle yazalım. Bu da 9. Tamam mı? Hadi bakalım çocuklar. Şimdi daha elimde görmüş olduğunuz pizza dilimlerindeki noktaları sayarak doğru yere yapıştıracağız. Şimdi ilk pizza dilimimi aldım. Beraber bir sayalım bakalım kaç tane dairesi varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yazan yere yapıştıracağız. 8 hangisiydi acaba? Bu muydu? Hayır. Bu muydu? Evet. 8 buydu ve 8 dairemi 8 yazan yere yapıştırdım. Yeni bir daire, yeni bir pizza dilimi daha aldım. Şimdi bunları sayalım yine hep beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da 7. 7 hangisiydi acaba? Bakalım bakalım 7 hangisiydi? Bu muydu? Hayır. Bu muydu? Hayır. Bu muydu? Evet, 7 buydu. 7'yi de 7 dairemi de 7 yazan yere yapıştırdım. Yeni bir pizza dilimi daha aldım. Kaç tane var yine hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane. 4 hangisiydi acaba? Bu muydu? Hayır. Bu muydu? Evet. 4 de oydu. Yine pizza dilimimi 4 yazan yere yapıştırdım. Yeni bir pizza dilimi aldım. Yine hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 hangisiydi acaba? Buraya mı yapıştırmam lazım? Yoksa buraya mı? Hayır, tabii ki de buraya. 5 buydu çocuklar. 5 dairemi 5 yazan yere yapıştırdım. Yeni bir pizza dilimi aldım. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 hangisiydi? Evet, 1 ve 0'ın yan yana gelmesiyle 10 oluşuyordu. 10 dairemi 10 yazan yere yapıştırdım. Elimde 3 tane pizza dilimim kaldı. Hemen mavi olanını seçtim. Yine daireleri birlikte sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yazan hangisiydi? Göbeği aşağıda olan 6'ydı. Pizza dilimimi 6 yazan yere yapıştırdım. 2 tane pizza dilimim kaldı. Önce şu çok olandan başlayalım. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 hangisiydi? Göbeği yukarıda olan şurada belirttiğimiz rakamdı. Evet çocuklar, 9 dairemi de 9 yazan yere yapıştırdım. Tek bir pizza dilimim kaldı. Bu sayımız kaçtı? 3. Evet, bakalım elimdeki 3 noktalı pizza dilimi kalmış. 1, 2, 3. Onu da buraya yapıştırıyorum ve pizzamı oluşturmuş oldum ben çocuklar. Eğer okulda olmuş olsaydık herkes bunu kendi başına yapabilirdi. Bence evde bir deneyin bakalım. Noktalarla rakamları eşleştirerek sizler de bir çalışma yapabilirsiniz. Bununla beraber çocuklar yine evde yapabileceğiniz bir çalışma örneği getirdim. Benim elimde sayı kartlarım var. Bu sayı kartlarını kullanarak yapacağım bu çalışmayı ama sizler evinizde kağıtlara yazarak rakamları çalışmayı yapabilirsiniz. Bir de bu çalışma için mandallara ihtiyacım var. Ne yapacağım? Hem mandal açma çalışmasıyla parmak kaslarımı geliştireceğim. Hem de nesne rakam eşleştirmesi yapmış olacağım. Nesne sayma çalışması yapacağım. Öncelikle sıradaki rakamıma bakıyorum. Bu rakam kaçtı? 4 dediğinizi duydum hepinizin. Evet çocuklar, 4 rakamına tam 4 tane mandal takıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet çocuklar, 4 mandal taktım. Birkaç örnek yapalım. Bu kaçtı? 3. Buna da 3 mandal takacağım. 1, 2, 3. Tebrik ediyorum sizi. Bir çalışma daha yapalım. Bu kaçtı? 8. 8 tane mandal takıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet çocuklar, evinizde mandal olmayabilir. Mandal yoksa çocuklar üzerine nesneler koyarak çalışmanıza yapabilir, devam edebilirsiniz. Buradaki amacımız rakamlar üzerinde tekrar yapmak, aynı zamanda nesne saymak. Sizler çalışmalarınızı bu şekilde yön verebilirsiniz. Evet çocuklar, matematik etkinliğimiz burada sona erdi. Birazdan şimdi tekrardan oyun etkinliği için sizlerle birlikte olacağız. Evde vakit geçirirken oynayabileceğiniz bir oyun öğreteceğim sizlere. Bunun için neye ihtiyacımız var? Sizlere öncesinde iki tane şablon hazırladım. Yine bir kağıdın üzerine şöyle bir tablo çizmenizi isteyeceğim sizden. Ben şunu çıkartıyorum buradan. Yerine bunu takıyorum. Oyunumuzu kağıt üzerinde anlattıktan sonra sizler de evde uygulayabileceksiniz. Evet çocuklar, şöyle bir tabloya ihtiyacımız var. Aynı zamanda beşer tane aynı olan nesne bir grup için iki kişilik oynanıyor bu oyun. Ve bir oyuncu için ben turuncu seçtim. Diğer oyuncu için mor ve maviden oluşan bir pomponlarım var. Şimdi ben tabloda anlatırken iki renge karar verdim. Bir oyuncunun mavi, diğer oyuncunun mor olacak. Ne yapacağız? Sırayla burada sırayı belirlemek için bir sayışma yolunu seçebilirsiniz. Önce ben başlıyorum, mavi oyuncu başlıyor. Tabloda istediği yere X işaretini koydum. Diğer oyuncu için de mor kalemi seçtim. Mor oyuncu da istediği yere daire çizdi. Sıra maviye geçti. Bir yere çarpı çizdi. Çocuklar, buradaki amaç aynı şekilden 3 tanesini yan yana getirebilmek. Mesela mavi olan oyuncu buraya çarpı koyduğunda oyunu kazanmış olacak. Ama mor olan oyuncu buna izin vermeyecek. Boş bulduğu yere hemen sıfırını, dairesini çizecek. Evet, gördüğünüz gibi şu an karşılıklı alt üst olarak işaretleri yapmam gerekiyor. Şu an buraya yapmış olsaydı mavi kazanacaktı. Ama mor ona izin vermedi. Hemen mavi buraya koydu. Aa, mor dedi ki hayır, alt alta 3 tane işarete izin vermem dedi. Hemen buraya daireyi çizdi. Mavi düşünüyor, acaba nereye ne koysam da hem mora kazandırmasına izin vermeyecek hem de mavinin kazanmasını sağlayacak. Düşünüyor. Bakalım şuraya koydu. Buraya koyarsa eğer, fark ettiyseniz buradan da üçlü yan yana getirebilecek, çapraz da oluyor çocuklar. Buraya da morun Dairesini çizmesi lazım. Aa, evet çocuklar, bu oyunda kazanan olmayacak galiba. Mavi de mora izin vermedi. Gördüğünüz gibi çocuklar tablo doldu. Bu oyunda kazanan olmadı. Yeni bir taktikle yeni bir oyuna geçeceğiz. Ama siz bunu her seferinde böyle çizmeyeceksiniz. Şöyle yine bir şablonumuz var. Elinize belirlediğiniz nesnelerle karşılıklı bu oyunu oynayabilirsiniz. Nasıl oynayacaksınız? Önce turuncu başlıyor. Turuncu bir yere nesnesini koydu. Mavi aldı. Bir daireye, bir kareye nesnesini koydu. Turuncu aldı, buraya koydu. Eyvah, mavi fark etti. Hemen boş olan kareye şeklini koyarak turuncunun kazanmasına izin vermedi. Turuncu buraya koydu. Mavi buraya koydu. Ama turuncu bunu buraya koyarak 3 şeklini çapraz olarak da yan yana getirdiği için turuncu oyunu kazandı. Evet çocuklar, amaç dediğim gibi 3 tane şekli aynı olan nesneyi yan yana getirmek. Böyle olabilir, böyle olabilir ya da böyle olabilir. Evet çocuklar, lütfen sizler de evde oynarken 3 nesne 2 nesne belirliyorsunuz. Aynı renklerde 5'er tane olması yeterli. Amacınız karşı çapraz, alt üst ya da yan yana 3 tane şeklinizi getirebilmek. Burada 2 kişilik oynanıyor dediğim gibi. Evde oynayabileceğiniz ablanız, abiniz ya da anneniz, babanızla vakit geçirebilirsiniz. İyi eğlenceler diliyorum. Umarım seversiniz oyunu. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.